Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kopyaladığım haritalara gireceğiz. Yaptığım haritalar, kopyaladığım haritalar, onlara gireceğiz. İlk senaryo. Girdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar senaryoyu neden şey yaptığımı göstereyim. Şunlara baksanız arkadaşlar, milyonlarca milyonlarca arkadaşlar senaryo kopyaladığım harita. Senaryo kopyaladım, ben yapmadım arkadaşlar, kopyaladım. Senaryo gördüğünüz gibi. Sonra burada şey var arkadaşlar, kamera var. Senaryo yeri. Her zamanki gibi bak şöyle. Şöyle kameraman geliyor, şöyle şuraya koyuyor. Şöyle yapıyor. Bam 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 bu bu bu. Bakın arkadaşlar, böyle bir haritamız var. Göstereyim arkadaşlar. Masayla bakmayalım arkadaşlar. Otel. Masayla çünkü boş bir harita var. Bakalım hemen. Otelin ben nerede olduğunu biliyorum arkadaşlar. Böyle. Ben düşerim. Gördüğünüz gibi dört tane otel var. Gel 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 gel. Birinci odamız yatak, her şeyimiz var, buzdolabı var falan. Şöyle. Sonra böyle aynı odalar. Bir değişiklik var, televizyon değişik. Böyle otelimiz. Burada da televizyon değişik, aynı televizyon. Otel, başka otelimiz var mı? Bakayım, yok arkadaşlar. Otelim başka yok. Ay ne kullanım cancı. Evet arkadaşlar, otel. Otelimi gösterdim arkadaşlar. Arkadaşlar hızlı hızlı yapmam lazım. Otel, araba, garaj. Araba, garaj. Araba, araba, garajı. Arkadaşlar onda otel falan yok. Sadece şöyle göster. Şu var, şu var, şu var, şu var, şu var, bir de şu var, şu var, şu var, şu var, şu var. Bunlar var. Bunlar çok eski dokundum. Çıkalım hemen.
Ev. Eve geldim arkadaşlar. Ev neredeydi? Aha burada arkadaşlar evim işte. Böyle arabalarım vardır, nelerden vardır işte. Öyle göstereyim. Aşağı kat hiçbir şey yok, aşağı katta her şey yukarı katta arkadaşlar. Yukarı katta böyle mutfağımız var, şöminemiz var. Şu köşede bilgisayar odamız var. Şöyle oturaklı bir televizyonumuz var. Şöyle sobam var. Sandığım var. Saatim var. Böyle bir buzdolabı, mutfak işte böyle. Çıkalım bundan da arkadaşlar. Sonra ev var, ev var, evi boş verin. Başka evim yok arkadaşlar. O ev yok. Başka ev var. Robot. Robot zaten çok kolay robot. H Y T'ye bakın arkadaşlar. Robot onda da var. Şu robot arkadaşlar gördüğünüz gibi şu. Görüyor musunuz arkadaşlar şu robot. Onu kendi çıkardı ben de zaten. Robotumuz oradaydı. Ee, robot kale var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bana. H Y T'nin kanalında da var kale. Bakın. Şöyle bakalım. Lamborghini falan filan var böyle. Güzel bir kalem var. Girişi. Evet. Tekrar girelim. Sonra üç ay dört beş altı. Hiç bilmiyorum, çocuk vardı. Çocuk parkımız şeyde arkadaşlar şurada. Çocuk parkı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar trambolin, televizyonlar var çocuklar için. Şurada tablet ödül olarak. Sonra böyle şeyler var. Baba. Bunlar var. Çıkalım. Gelin arkadaşlar. Tamam, çocuk parkı. Ha, çocuk parkından daha çok var. Arkadaşlar gösteremeyebilirim hepsini. Mağaza gelin göstereyim mağazamı. Mağazamız şöyle. Şöyle işte dönerci falan filan. Kapı şuradan giriliyor da ben oradan girdim size göstermek için. Başka yok. Şöyle çıkalım. Gelin arkadaşlar.
Ev var, uçak var, bir sürü şey var daha arkadaşlar. Hmm, neredeydik? Mobilyacıya gittim yanlışlıkla. altı dakika olmuş video arkadaşlar. Hop. Mağaza tavuk var. Tavuk gir. Tavuk. Aha şurada. Tavuğumuz. Bakın. Tek bunu kopyalama geçiyor arkadaşlar. Kopyaladım. Şuna bakın. Çok tatlı. Yani daha bitmedi. Mağaza tavuk mobilyacı. Mobilyacıya çok uğraştım arkadaşlar. Bakın şurada arkadaşlar mobilyacı. Bunların hepsi satılıyor arkadaşlar. Kasamız neredeydi bizim? Evet. Şurada kasamız var. Şöyle gördüğünüz gibi burada okutuyorsunuz, alıyorsunuz, sonrasını şuraya koyuyorsunuz. Şöyle piyano sattım falan filan. Şu dolaptır, buzdolabıdır, televizyondur, masadır. Bu televizyonlar masayla ediyor arkadaşlar. Şu masalarla yapıyorlar. Masa en iyi televizyon var arkadaşlar. Bayağı parası var. Mobilyacından da çıkalım. Arkadaşlar evet, geçelim diğerine de. Ay arkadaşlar. Mobilyacı çocuk parkı C F V'ye girelim. Gelin C F V'ye göstereyim arkadaşlar. C F V şurası market gibi bir yer arkadaşlar. Göstereyim, C F V market gibi bir yer. Şöyle içinde bunlar falan filan var. Şöyle çıkalım hemen. Hop. Arkadaşlar benim kaşındı da yataktan kalktım. C F V'yi gösterdik. Adana tek bir tane Adana göstereceğim. Diğer Adana çünkü aynı. Evet aynı arkadaşlar. Adana da aynıymış arkadaşlar. Ben niye kopyaladıysam. Bazıları aynı. Bir kere kopyalanıyor Adana. Diğer Adana da aynı arkadaşlar. Geç geç Adana, Adana'ya geç. Arkadaşlar son yer ev. Ev nerede ki?
Ha arkadaşlar bu ev. Şöyle göstereyim evi arkadaşlar. Çünkü evi tanıtırsam arkadaşlar bayağı şey falan var. Bir odasını tanıtayım arkadaşlar size. Hani buradan çıkıyor. Burası mı, burada değil. Ha, burası. İşte burası arkadaşlar. Ev. Bu yani. Daha var katlar arkadaşlar. Kamera odası. Devam ki pompayı arkadaşlar. Hadi hadi koş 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 koş. Devam ki pompayı Adana Adana Merkez Merkez var. Tavuk döner var. Tavuk döner boş verin, kırık zaten. Arkadaşlar dönerci değil, tavuk döner, tahta bir şeyler falan var. Onları gösteriyor. Cami var. Cami çok kötü. Cami yapamamışlar. Müslüman falan. Cami yapamamışlar arkadaşlar. Otel var. Oteli göstereyim. Cami var. Otel var. Otel var. Okul var. Uçak var. Uçağı göstereyim arkadaşlar. Uçaktan sonra da ev var. Ev, ev göstereceğim. Uçağımız şu arkadaşlar. Çok büyük bir tane uçak arkadaşlar. Server'a gelmek isteyenler uçak yazıp gelsin arkadaşlar. Server'ıma gelmek isteyenler uçak yazıp gelsin. Arkadaşlar çıkışı burada yapalım. Şöyle. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Bay bay. Ben videoyu kapatıyorum. Abone olmayı unutmayın.